Adım Hüsnü Pak. Yakalar Köyü'nde doğma büyüme. yirmi iki yaşında ayrıldık buradan. üç yaşında olanlar elli yaşına gelmiş. Ben buraya geldiğimde tanımadığım insanlar çıktı. Sonra sonra öğrendik. yirmi yedi yıl bir fiil görev yaptım. otuz dört yıl üç aydan emekli oldum. Antalya'ya yerleştim. Yerleşmemin sebebi burayla, Yakalar Köyü'yle bağım kesilmesin diye. Çünkü arazilerimiz vardı. Rahmetli kayınpederim ve rahmetli babamdan kalma. E, buralara e, kendimize ait yerlere işlemek zorundaydık. E, elimizden geldiğince yine de çiftçilikten biraz anlarım. Her ne kadar memur olsak da. E, iki bin dörtte e, Antalya'dan emekli oldum. Memuriyetten. E, sonra iki bin dörtten sonra buraya geldik. E, bu bahçe e, otuz metre eninde, yüz metre uzunluğunda. Buraya bahçe yaptık. E, elimizle dikti, diktiğimiz, e, gakka dediğimiz e, cevizleri diktik. Sonra bazıları çıktı, bazıları çıkmadı. Zamanla e, çentlere çevirdik, Fernur'a çevirdik. Derken bu tarafı, köyden tarafı karışık ağaçlar. E, Amerikan bademleri elle kırılanlar var. Değişik ağaçlar. E, öbür tarafı tamamen ceviz. kırk, kırk kadar o tarafta ceviz var. Cevizle uğraşıyorum. Başka bir ikinci bir tarlam var. Orada üç buçuk dönüm yakın, seksen kadar da orada var e, ceviz. Gittik, ceviz soyma makinesinin en büyüğünü aldım. Bu yörede benim makine kadar büyük ceviz soyma makinesi. Üç çuval.
Komşulara da öyle yapıyor musunuz sadece kendi hepsini?
Komşular, komşular geliyorlar, e, rica ediyorlar. Tabii e, cüzi bir sembolik rakamlarla e, onlardan bir şey alıyoruz. İşte elektrik, su parası, şu bu. Böyle geçiştiriyoruz. doksan kiloyu e, on dakikada soyuyor, soyuyorum, evet. Hele e, ben ve diğer e, yakınlarım var. Onlar da ceviz bahçelerini kurduktan sonra ceviz çoğalmaya başladı burada. Çoğalmaya başladı. Ben e, yirmi yıldır e, cevizle uğraşıyorum ve araştırıyorum. Bir sürü e, teknik, e, teknik elemanlarla, e, mühendislerle konuşuyorum. Bazı çık, işin çık, bayağı da öğrendim. Her şeyi öğrendim. Aşıdan tutuverin. Hepsini de öğrendim.
Bir de sizden dinlesek efendim.
Şimdi küçük yaşta tabii on altı yaşında evlendik. Dediği gibi yirmi iki yaşında gittik buralardan. Ee, otuz sene dolandık. Tekrar bir daha geldik buralara.
Döndük geldik <laughs> Gökçe gibi.
Döndük geldik buralara. Aynı işler duruyor. Aynı işlerimize yapabildiğimiz kadar, hakkından gelebildiğimiz kadar yapalım diye çalışıyoruz yani beraber eşimle.
Değil mi?
E çocuklarım gurbette. E, kışın Antalya, <laughs> yazın köylerimiz. E, köylerimiz herkes şimdi köyleri de geri dönüyor.
Kesinlikle.
Evet, e, ne kadar reçberlik zor deseler de yine geliyorlar. Her şeye yapmaya çalışıyorlar. Cumartesi pazar bilen Antalya boşalıyor.
Evet.
Köylere geliyorlar.
Bir şey kalmıyor değil mi?
Bir şey kalmıyor yani.
Herkes köyde, yaylalara gidiyor.
Onun için biz burada mutluyuz. Güzel işlerimizi yapıyoruz. Cevizlerimize bakıyoruz. Kara koyun taş dibinde kuzular.
Kuzularda kuzusuna özüler. Mele koyun mele kuzu yok senin. Ağla yiğit ağla anan yok senin. Bir taş attım kara yerin dağına. Endi geldin hürmelin bağına. Selam söylen kara yerin beyine. Yollasınlar yiğitlere yerine. Uzaktan mı geldin bacım gezmeye? Kim oyladı başındaki yazmaya?
İki, iki çocuk sahibiyiz. Kızımız e, Balıkesir'de, memurla evli. E, oğlum da İngiltere'de. İki torun orada var. Oğlan, iki torun e, Balıkesir'de, bir tanesi Ankara'da e, makine yüksek mühendisi. Bunlardan da bahsedelim de bunlar yalnız mı yaşıyor demesin millet. Adını da sevdiğimin tavşan, öpülen öpün beyleri, efendiler beyleri. Sana da vezirlikte yakışıp durur. Topla da dizginini de tanı, öpülen öpün kendini, kendini gör. Karşıda düşmanlarında bakışıp durur.
Kar mı dayanmış da şu avşarı aflan öpe düzüne düzüne.